Anne bizi kaptı. Kardeşimi kaptı. Bırak kardeşimi, beni de bırak. Arkadaşlar kaçırıyorlar bizi. Kaçırıyor beni. Anne. Anne bizi kaçırıyorlar. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika oyunumuz olan Adopt Me'deyiz arkadaşlar. Adopt Me'de. Ve Adopt Me'de güzel süper bir hikayemiz var. Gelin hep beraber izleyelim. Başlayalım mı arkadaşlar hikayemize? Arkadaşlar merak ediyor hikayemizi. Bir an önce başlayalım. Hadi gidelim arkadaşlar. Herkes rolünü biliyor. Annemiz çayını içiyor. <laughs> Annemiz. Afiyet olsun anne. Annemiz teşekkür etti. <laughs> Gel kardeşim oynayalım. Canım sıkıldı. Evi karıştıracak yer arıyoruz arkadaşlar. Saklambaç oynayalım mı? Kardeşim. Tamam. Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, saklanmayan söbedi. Bakayım. Kardeş neye saklandı acaba? Kardeşim neredesin? Aa gördüm, gördüm buradasın. Ya, görüyorum seni. Nereye saklandın? Yakaladım seni. <laughs> Söbe. Hadi bakalım. Sıra sende. O sayıyor. Ben hemen saklanmam lazım. Annecik saklambaç oynuyoruz. Niye saklansam acaba? Buluy beni. Ben buradan gideyim. Niye saklanacağım arkadaşlar? Burada durabilir miyim? Evet. Şuraya saklanabileyim. Dolabın üstüne çıktım. Hemen çökeyim buraya. Hop. Beni göremeyecek. <laughs> Ya yavaş çocuğum ben. Anne sakın yerimi söyleme. Kardeş ayıyor beni. <laughs> Ayıyor beni, ayıyor. Bulabilecek mi? La buydu mu beni? La buydu beni. <laughs> Yakaladı beni. Koş koş koş, yakalayacağım. Tabii yapacağım. Oo, <laughs> yakalandım. Harikaydı arkadaşlar, saklambaç harikaydı. Ya canımız sıkılıyor yine. Arkadaşlar annemiz bizi donutçuya götürse donut yerdik. Bir söylesem mi acaba?
Aa, limonata yapmış annemiz. Teşekkür edeyim anne. Harika olmuş limonatalayın. Nyam. Nyam. Annemiz çok güzel limonata yapıyor. Teşekkürler anneciğim. Anneciğim bir şey söyleyebilir miyim? Bizi donutçuya götürsen. Canımız donut çekti. Hadi götür. Annemiz düşünüyor. Acaba ne karar verecek? Tamam dedi. Harika bu. Harika arkadaşlar, harika. Bizi donutçuya götürecek annemiz. Kardeşim. Çok sevinçliyim. Yaşasın, yaşasın. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Annecik götürüyor bizi donutçuya. Harika bu, harika, harika, harika. Nay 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 nay, donutçuya gidiyoruz. Oo, bak karşımızdaymış hemen. Bir girelim bakalım içeriye. Arkadaşlar donutçuya geldik. <laughs> Harika burası. Oturalım anne, gel. Annemiz bize siparişleri istiyor şu anda. Ben de merak ettim. Nerede donutçu amca? Donutçu amca neredesin? Donut istiyoruz. Evet. Burada hiç kimse yok. Çıkalım gideyim. Bizimle ilgilenmediler arkadaşlar. Başka donutçu arayacağız. Donutçu nerede var? Aa, burada donutçu var arkadaşlar. Anne burada var, burada var. Orası çok kötüydü. Bizimle ilgilenmediler. Aa, donutçu burada var. Selam amca, biz donut yemeye geldik. Hoş geldiniz diyor. Bayağı ilgi var arkadaşlar, çok güzel. Biz donut istiyoruz anne. Biliyorsun donutçu burası. Donut donut. Gel kardeşim, kardeşim. Nerede bu donutlar? Hemen gidelim mi? Biz mi alıyoruz servisi? <laughs> Burası yeni mi açıldı? Aa, biz alıyoruz kendimiz. Ben pembe donutu çok seviyorum arkadaşlar. Nyam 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 nyam. Bir tane daha alıyorum anne. Hoppa. Sıkılma kardeşim. Neden sıkıldın? Bak ne güzel donut yiyoruz. Kardeşim donutlar çok harika değil mi? Bayıldın.
Evet abi, çok bayıldım.
Bayıldım.
Bir aile geldi galiba bizim gibi. Merhaba. Abla bize merhaba dedi. Biz donut yemeye gelmiştik de. Kardeşle tanışalım. Merhaba. <laughs> Kardeş de garip bir karakteri varmış. Aa, kardeş diyor bana. <laughs> Teşekkür edeyim. Merhaba kardeşim. Annecik, yeni bir aile geldi. Yeni arkadaşımız oldu. Oo, beraber oynayız bunlarla. Harika. Annemiz de çok mutlu oldu yeni arkadaşımız için. Annecik, biz biraz dışarıda oynayabilir miyiz? Teşekkür ederiz donutları için. Çok harikaydı hepsi. Hadi gelin arkadaşlar, gidelim dışarıda biraz oynayalım. Yuppi. Şurada oynayalım anne, çok güzel bir yer var. Şurası bayağı yeşillik arkadaşlar. Biz burada oynayabiliriz. Oynayabiliriz. Doppadi doppadi doppadi. Benim neyim vardı? Oyuncaklarım vardı, evet. Bakın arkadaşlar, zıp zıpım var benim, zıp zıpım. Bıttırı battı, bıttırı battı, bıttırı battı. Oynuyorum. Oynuyoruz. Lay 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 lay. Yeni arkadaşımız da çok mutlu. Biz de çok mutluyuz arkadaşlar. Gel kardeşim gel. Anneler oturuyor ağacın orada. Biz bir gezelim bakayım. Gel kardeşim. Bu ne? Bu kim? Çok korkunç bir şey var arkadaşlar. Korkunç. Anne bizi kaptı. Kardeşimi kaptı. Bırak kardeşimi, beni de bırak. Arkadaşlar kaçırıyorlar bizi. Kaçırıyor beni. Anne. Anne bizi kaçırıyorlar. Kaçırıyor bizi korkunç canavar. Yardım edin. Yardım edin bize. Olamaz, götürüyor beni. Nereye götürüyor bizi? Arkadaşlar canavar bizi korkunç bir yere getirdi. Olamaz. Bir yeri kapatıyor galiba. Bırak bizi canavar. Canavar seni canavar. Bizi bırak. Nereye getirdi bu? Arkadaşlar kardeşim kaldık burada. Çok kötü. Anneciğim, anneciğim bizi kurtar, bizi kurtar bu canavar başımızda. Çok kötü. Kardeşim nereye gitti bu?
Bizi buraya kapadı gitti. Kaldık burada. Ne yapabiliriz ki acaba? Hiçbir şey yapamayız. Çıkabiliyor muyuz buradan? Her yer kapalı. Şuradan bir ışık görüyorum ama. Canavar orada uyuyor galiba. Şuna bak, el arabasında uyuyor bir de. Gördün mü? Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Kurtulabileceğimizi düşünemiyorum. Kim kurtarır ki bizi? Biz burada açlıktan ölebiliriz. Ah, inanamıyorum arkadaşlar. Bu bir iyilik meleği. Bizi kurtaracak galiba. Bizi kurtar buradan. Çok teşekkür ediyoruz. Götürüyor bizi. Arkadaşlar nereye sokmuş bizi böyle? Uyuyor, canavar orada uyuyor. Vızır vızır uyuyor. <laughs> Kaçtık kaçtık. Oo, ailemiz de burada. Ailemiz gelmiş, annemiz gelmiş. Demek ki iyilik meleğini annemiz çağırmış. İyilik meleği, sana teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Anne canavar içeride. Canavarı yakalayacaklar sanıyorum arkadaşlar. Bir daha böyle bir korkunç canavarı görmek istemiyoruz arkadaşlar. Kötü canavar, kötü evet. Evet kardeşim, çok kötü bir canavar. Anne polisler geldi, polis geldi. Evet, canavarı yakalayacak. Polis amca hoş geldin. Polis araştırıyor arkadaşlar canavarı. Nerede olduğunu bulmaya çalışıyor. Uzak durun kardeşim, uzak. Canavar tekrar yakalamasın bizi bir daha. Canavarı götürüyorlar arkadaşlar. Canavar gidiyor. Evet arkadaşlar, canavardan kurtulacağız. O arabaya bindirdiler. Bakıyorum arkadaşlar, heyecanla bakıyorum. Evet. Polis aldı onu götürüyor. Pislik canavar seni. Bizi korkuttun. Oo, gittiler. Kurtulduk anne, kurtulduk. Yaşasın. İyilik meleğine gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bizim hayatımızı kurtardık. Bizim hayatımızı. Arkadaşlar Adopt Me'de güzel bir hikayemizin sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir hikayede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.